Ekosistemimizde yer alan fosfor döngüsünü eğitim aldığımız okullarda ders olarak işledik. Şimdi vücudumuzdaki fosfor döngüsüne bakalım. Bitkilerde bulunan inorganik fosfat etçil hayvanlar tarafından tüketildiğinde bize fosfor olarak geliyor. Süt, süt ürünleri, balık, tavuk ve birçok protein yapısındaki ürünle biz fosforu alıyoruz. Besinlerle aldığımız şeyleri bağırsaktan yüzdeye vurduğumuzda ne kadarını sindiriyoruz, ne kadarını vücudumuz alıyor veya biz ne kadarını kullanabiliyoruz. Aslında herkes günlük ihtiyaçlarını besinlerle alıyor ve tüketiyor. Peki neden eksik kalıyor? Neden vücudumuz hala bunu tüketiyor, çok tüketiyor? Bugünlerde ışık gördüğünüzde her alanda radyasyon gibi, televizyon, telefon, bilgisayar ekranı gibi tüketen alanlarda pestisitler, ağır metaller veya vücudumuzun maruz kaldığı stres, en önemli stresle tükettiğimiz fosforu nasıl yerine koyabiliriz? Fosforu nasıl alabiliriz? Nasıl kullanabiliriz? Vücudumuzda aldığımız zaman neler hissederiz? Tekrar almalı mıyız? Kaç hafta kullanmalıyız? Nasıl olacak diye sorular geldi. Bu soruları özellikle şöyle yanıtlamak istiyorum. Bir kere bizim tedavi şeklimiz, yani bu tedavi şekilleri, tamamlayıcı tedavi şekilleri, GETAT diyebiliriz, geleneksel tedavi şekilleri, fonksiyonel tedavi diyebiliriz, fonksiyonlarımıza uygun olan şekil, kişiye özel bir tedavi şeklidir. Öncelikle kişiye özel tedavilerde yüzünüze, dilinize, kulak yapınızdan renginize, dokularınıza kadar inceleyip eğer ki bir uzmanla çalışıyorsanız anamnez aldırıp kendinizle ilgili semptomları belirleyip ürünleri o şekilde kullanmalısınız. Ürünleri kullanırken özellikle size göre, size özel dozlama yapılır. Bugün burada dozu anlatmayacağız. Bugün burada neler yapabiliriz, nasıl fosfor alabiliriz, biz nasıl iyileşebiliriz konuşacağız. Bunun için size kendi üretimimiz olan bir ürünü göstereceğim. Bu çok kolay bir teknik çünkü eczaneden gidip alabileceğiniz ve kullanımı çok basit, çocuklarınıza, kendinize rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir fosfor desteği. Bugün Pentaphos'u inceleyeceğiz. Pentaphos'u nasıl kullanabiliriz? Kullandığımız süre ne olmalı? Ne kadar olmalı? Şimdi çocuklarda özellikle diş gelişiminde, çürüklerde korunmak amaçlı da kullanımı var Pentaphos'un ve gelişime çok desteği var. Neden? Çünkü Pentaphos'un içinde kalsiyum fosforikum, bakın bütün fosforlu bağlarla almamız gereken, vücudumuza almamız gereken mineraller var. Bu minerallerin adı Doktor Schüssler mineralleri ve Doktor Schüssler minerallerinin 5'inde fosforla bağ yapmış mineraller kullanılmış. Neden? Çünkü vücudumuzda fosfor çok büyük bir ihtiyaç ve büyük mineraller fosforla bağlanmadan kullanılamıyor.
Vücudumuzun kullandığı şekilde hücresel boyutta bunları verebilmemiz için basit bir teknik, birincil başvurabileceğimiz, çok kolay kullanabileceğimiz bir yöntem bu. Bunu size anlatmak istiyorum. Büyümede ve gelişmede etkili olan 2 numara minerali dişlerinizi, sağlığınızı ve kemik yapınızı onaracaktır. Kalsiyum fosforikum. Sağlıklı bir oksijenlenme gerekir. Vücutta eğer ki fosfor kullanılıyorsa oksitlenme olmadan kullanılamıyor. Dolayısıyla 3 numara ferrum fosforikum olmazsa olmaz. Sonrasında hani dedik ya, gözlerimiz biraz böyle farklı bakıyor, asimetri oluyor, uykusuzluk, zihinsel performansımız düşüyor, dikkatimiz, odaklanmamız azalıyor. İşte bu potasyum fosforikumla oluyor. Eğer ki potasyum fosforikum eksikse bu işe yarıyor. Kullandığımız zaman buna fayda ediyor. Magnezyum fosforikum. Magnezyum fosforikumu özellikle kullanan kişilere şunu öneriyorum. Sıcak suyla ayrı kullanacaksa ağrılarına, vücudun tıkanıklıklarına, lenfatik drenajına çok iyi geliyor. Ve 9 numara. Ne dedik? Bağırsaklarda fosfor emiliyor. Boşaltım sistemi doğru çalışmıyorsa, metabolizma yeterli çalışmıyorsa, yani sodyum fosforikum vücutta yoksa bunların hiçbiri tam emilemiyordur. Yani besinlerden aldıklarınızı, aa evet ben bunlarla besleniyorum, hatta protein diyeti yapıyorum, hatta balık çok tüketiyorum, bir de balık yağı içiyorum diyen kişilerde bile fosfor eksikliğini gözlemleyebiliyoruz. O yüzden Pentaphos'u Türkiye'de olmayan bir preparatı, 5'li fosfor etkisini gözlemleyebilmek için 2 senedir piyasada olan bir ürün. Evet, Türkiye'de 2 senedir ama yurt dışında çok yaygın ve çok uzun yıllardır kullanılan bir ürün. Tavsiye ediyoruz. Günlük 5 adet yeterli dozdur. Çocuklarda bunu yaşına uygun olarak mutlaka eczacınıza ve hekiminize danışarak kullanın. Tavsiyelerim bunlar. Ve şimdi nasıl kullanmamız gerektiğini gösteriyorum. Doktor Schüssler tuzları ağız içinde eritilebildiği gibi yarım saat açlık ve ağız içi temiz olmalı. Ağız bakımınıza dikkat etmelisiniz. Schüssler mineralleri ağızda emilen, mukozada emilen, hızlı emilen minerallerdir. Ağız içinde emildiği gibi suyun içine attığımız zaman da çok kolaylıkla eriyebiliyor. Günlük 5 adet dediğimizi ayrı ayrı zamanlarda gün içine yayabiliriz veya hepsini aynı anda da kullanabiliriz. Sabahları kullanmamız, öğlen saatlerinde kullanmamız fosfor için çok önemli. Işık saatlerinde. Çünkü biz derin bir uyku haline geçmeliyiz. Gece fazla enerji bize iyi gelmeyebilir. O yüzden Pentaphos'u bu şekilde kolaylıkla eritip, isterseniz tadını beğenmeyenler için söylüyorum, İsterseniz meyve suyunda, doğal bir meyve suyunda, isterseniz yine sevdiğiniz bir bitki özünde kullanabilirsiniz. Herhangi bir etkileşimi olmayacaktır. Düzenli kullanmanızı tavsiye ediyorum. 6-8 hafta sonra görüşürüz.